Merhabalar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bir daha tekrardan yeniden FIFA Mobile yirmi iki ile karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız abi? Bu videoda benim kafamı ütüleyen, şişiren, delirten, beni çıldırtan ya. Vallahi çıldırtan bu oyuna karşılık şöyle bir ilginç bir şey yapacağız. Hayallerim ve hayaller ama gerçekler çok farklı. Hayallerimiz çok farklı. Şöyle bir sıkıntıyla yaşadım ben. Bunu hepiniz yaşamışsınızdır. Önce bakayım kimi satmışım lan lan. Ha şu adamı satayım. Abi oyuncular satılmıyor. Oyuncular satılmıyor.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
Yani şu ana bakıyorum bak, satabileceğim adamları görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane satabileceğim adam var. Hadi Sommer da satılır. yedi. Onun haricindeki hiçbir adam satılmıyor. Hiçbiri satılmıyor abi. Hiçbiri satılmıyor. Peki ne yapacağız abi? Biz bu adamları satamıyoruz. Biz ne yapabiliriz? Ne edebiliriz ya? Bir çılgınlık yap dedim lan kendi kendine. Yap lan bir çılgınlık.
Ben kaldım kardeş.
Zaten bu adamları satamıyorsun. Hepsinden pazarda zibilyon tane var lan. Hepsinden zibilyon tane var. Hepsi içinde patlamış. Evet, patlamış mısır gibi. Patlamış gidememiş. Ne yapalım? Şöyle aklıma geçti. Şöyle bir şey düşündüm. Kardeş dedim, gir aramaya. Yaz şuraya. İkon. İkon. Ondan sonra gel dedim buraya. Max ratingi de doksan bir yap. Gerçek ikonlar çıksın ortaya. Çöp olanlar. Evet, çöp olan ikonlar çıktı. Hepsileri çöp.
Anasının
Gördüğün gibi Zidane'la Ronaldo'yu çöpledikten sonra en değerli kart olarak Pele gözüküyor. İşte Van Persie, Petit, yani Henry, bunlar zaten doksanlıklar tırt. Bunları herkese vermişler. Gerçi bu Keane'le bunu da vermişler mi lan? Yo, bunları da verdiler, evet. Evet, bunları da verdiler. İşte Garrincha var değerli olarak burada gözüken. Onun haricinde diğerli abi bunlardan da herkes de var. Bak şu seksen dokuzlukları falan hepsine vermişler bak. Puskas, Baggio, Cruyff, Eusebio, Van Basten çıkarsa yandın abi, eller yukarı. Çıp. Geldiniz Hull City ile Emre Belözoğlu'nun kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Şöyle Neuer çok önemlisin abi. Genç yetenek değil mi lan Neuer'e? Adam vallahi kafayı yer ha. İşte elli altı milyonluk bir transferi bedavaya Hull City'ye getirecekmiş Oti'ye. Genç yıldız bakalım kimmiş? Acaba kaç rating lan? Kimsin lan sen? Geçiyorum hemen. Abi buraları işte çok sıkıntılı ya. Ulan patladık mı? A transfer diyor. Gerçi kimi yapsak A transfer diyor hepsi. Rating önemli.
Oha! Bak nasıl adamlar alıyorum ben. Bak bak bak. Hop. Fischer'ı koydum oraya. Daha fazlası şoti game FIFA yirmi üç kanalında. İzlemek isteyenler hemen açıklamalardaki linke tıklayarak gidebilirler. Desteklerinizi bekliyoruz. Gitti. Her şey bitti. Her şey bitti. Ronaldinho çıkarsa bin lira, bir milyon koyarsın cebine. Cafu bir üç yüz, Xavi iki, işte Contana, Pirlo bir. Yani ortalama hemen hemen adamlar işte yanlışlıkla Maldini falan çıksa üç altı yüz, üç yedi yüzü koyarız cebimize. Yani şöyle bakıyorum, diğerleri de fena değil ha. üç beş tane yakarcı adamdan hariç en azından satamadığın adamları bir şekilde paraya çevirme şansın var mı? Var. Var. Ha yüzde yirmi ihtimal, yüzde otuz ihtimal ama var yani. En, en kötü bunlar bile çıktığı zaman en azından bunları da sekiz yüze dokuz yüze satabiliyorsun yani. Hiç satamamaktansa bunları da satabiliyorsun. O yüzden şöyle bir şey dedim Şoti'ye. Şoti'cim, yavrum, kardeşim, güzelim. Oğlum sen zaten ikon açmayı seviyorsun. Her ne kadar şu ana kadar belki iki yüz milyon, belki de üç yüz milyon ikonda batırdıysak şu an batırılacak bir para yok. Zibilyon tane kartın var lan. Zib satılmıyor oğlum hiçbiri. Sat gitsin dedim kendi kendime. Tabi bu kendi kendime dedim. Dedim ama dedim ama dedim sadece dedim. Yani sadece dedim. Bakalım biz bu kartları buraya olacak mı? Tutacak mıyız? Yapabilecek miyiz? Yapamayacağız lan. Allah Allah. Git ulan. Abi gözüm şey yapmıyor ya. Şunları böyle bazı kartları hala satasım gelmiyor. Koy işte lan Gerrard'ı Merard'ı koy. Ama yok abi koyasım gelmiyor. Anam! Anam! Forvetim yok. Ya forvet yok. Abi şimdi ne yapacağız? beş tane forvet mi alacağım ya? Ulan beş tane forvet. Yine galiba bir, bir buçuk milyon param gidecek ya. Neyse yapacak bir şey yok artık. Kollarımızı sıvadık. Kollarımızı sıvadığımız için bakalım. Yani belki de ikon verir. Belli mi olur abi? Belki de ikon verir. Zaten herkes aynı lan. Herkes aynı ya. Herkes de aynı kartlar var abicim. Şöyle kaliteye seçkin yapalım. Ondan sonracığıma neredeydi lan bu? Genel rating, oyuncu adı, takım. Pozisyonu da atak yapalım. Zaten alacağımız adamlar yüz yüz ellilik adamlar. Tamam. Oha manyak. Vuş.
<laughs>
Şşş. Sakin ol oğlum. Ha, bize bu adamlar lazım kardeş. Aa, bundan da beş kişi varmış. Aa, yüz liraya. Neyse beş yüz. beş yüze takasa vereceğiz bin. Zaten diğerleri satılmıyordu. bir milyon. Acaba bir milyonu yatırıp bir milyonu geri alabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Oğlum versene lan kartlarımı. Verdi. Şimdi verdi bak şerefsiz. <sighs> Tim oyuncuları al. <laughs> Aman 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 aman. beş yüz yirmi, beş yüz, bin yirmi abi. bin yirmi girdi. bir milyon para harcadık. Bakalım bir milyonun parasında ne kadar para kazanacağız? Oğlum ne kadar yapacağız? Valla ben çok çılgınlık yaptım ya. Bu da yaptığım çılgınlıklardan bir tanesi olabilir mi ya? Kendi hesabımı kendi ellerimle mahvettim. Allah Allah. David nerede? Satılmıyorlar kardeşler. İşte bu. İşte bu. İşte o büyük an geldi çattı. FIFA Mobile. Çok ikon açtık be. Çok ikon açtık be. Şimdi bir tane daha ikon açıyoruz. Hazır mısınız? Hadi geri sayalım lan. Hadi. üç iki bir. Bas lan şoti. Ha. Bas lan şoti. Oğlum. Bu ikon açılımında ister istemez insan bir hoş oluyor ya. Abi sanki içinden dev ya şuradan çıkacak dört milyonu tamah ediyoruz. Yani sanki bana Maldini gelecek. üç sekiz yüze Maldini satacağım. Ya da Garrincha gelecek. dört beş milyon para cebime koyacağım. Pele gelmez canım. Pele gelir mi lan? on yedi milyon. Oy, Pele. Pele. Basıyor. Şoti. bir, iki, üç. Yol. Hadi. Arjantin. Sağ bek. Kim var lan? Inter. Kim lan bu? Javier Zanetti.
Anasının a-
Para ediyor mu yavrum? seksen yedilik. Senin çok para edeceğini zannetmiyorum. Javier bana bana sakantı yaptın bana. Arjantin. İkon. Zanetti. Zannedersen bir milyon civarında bir şeydin lan sen. bir milyon muydu lan bu kart? bir milyon. En azından abi <laughs> bir milyon harcadım. <laughs> Allah Allah ya. Neredesin lan? bir milyon harcadık. Bakalım. bir yetmiş. <laughs> Zarar. Zaten buraya kadar satmayayım lan bunu. Bunu satmayayım. Ee, şöyle yapayım, şunu takip listesine <laughs> alayım. En azından e, şu an bir tane almak isteyen var ya, belki fiyat artar en yukarıdan. Şöyle zarar etmeyecek takımda yani en azından harcadığımız bir milyonu bir milyona Anladınız siz onu ya. Oğlum ne oldu lan? Yine hiçbir şey olmadı ha. Sıçtık. Sıçtık. Ama umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer sizin de aranızda böyle çok satamadığınız kart varsa ve çıldırıyorsanız ve benimle birlikte ikona çıkmak istiyorsanız bir videoda bana D C'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atıp veya kanalı yeni gördüyseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Ve FIFA yirmi üç videoları da izliyorsanız FIFA yirmi üç kanalımıza açıklamalarda açıklamalar yorumun başına tak sabitleyeceğim onu. Oradan gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.